Hiperaktivite bozukluğu olarak adlandırılır ama dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun 3 tipi var esasında. Bunları özellikle söylemek istiyorum çünkü her hareketli çocuk zaten hiperaktif demek değil. Bunu biraz sonra açıklayacağım. Birincisi aşırı hareketli olan çocuklar vardır ki bunlar anne karnından itibaren hareketli olan çocuklardır. Anne karnında bile aşırı hareketlidir. Doğdukları andan itibaren gece uyumazlar. Genelde gazlı çocuk olarak adlandırılırlar. Sabah sabah eder anneleri, emeklemeye başladıklarında yerlerinde durmazlar. Hareket ettiklerinde sanki arkalarından bir şey kurulmuş gibidir. O yüzden annelerinde babalarında da çok sık şekilde kendi aralarında kavga etmeye başlarlar çocuk yüzünden. Bir diğer taraftan bu hareketlilikleri yüzünden annelerinde de çok sık şekilde depresyon ve tükenmişlik sendromuna çok sık rastlamaktayız bizler. Bu hiperaktivite. Bir de dürtüsellik dediğimiz. Dürtüsellik deyince hep yanlış anlaşılıyor. Dürtüsellik, dur, düşün, bekle ve sonra hareket et denilen sistem çalışmaz bu çocuklarda. Dolayısıyla onlar önce hareket ederler, sonra düşünürler. Dolayısıyla ne olur? Böyle çocuklar çok sık şekilde kazaya maruz kalabilirler. Bence en büyük tehlike zaten burada. O yüzden yola düşünmeden atlayabilirler. Ellerindeki herhangi bir şey çok sık şekilde kaza geçirirler. Acilleri çok sık ziyaret ederler. Genelde büyük olan çocuklarda bile bakın, hemen bunu söyleyince böyle değerlendirmeyin ama çok sık şekilde kafasında yarıklar, kırıklar olabilen insanların çocukluklarının da hiperaktif olabilme ihtimalleri bizleri genelde düşündüren bir bulgudur. Bunun dışında bu çocuklar, özellikle dürtüsü olan çocuklarda sabırsızlık vardır. Yerlerinde duramazlar. Özellikle istedikleri herhangi bir şey varsa aşırı ısrarcıdırlar. Beklemeye tahammülleri yoktur. Ne zaman alınacak, ne kadar kaldı anne, ne kadar kaldı anne. Ama işine gelmeyen bir iş olduğu zaman da 5 dakika sonra anne, 10 dakika sonra anne, bir türlü kalkmayı bilmezler. Dolayısıyla bu sabırsız ve dürtüsü olan çocuklar sırasını bekleyemez. Leb demeden leblebiyi söyler. Genelde hep böyle çocuklardır. Sınıfta öğretmenler çok sık bu çocuklardan şikayetçi olurlar. Çünkü yerlerinde oturamazlar, sıkılırlar, dolaşmak isterler. Sağındaki solundakiyle konuşurlar, arkadakine başka bir şey atabilirler. Sınıfın düzenini bozdukları için genelde öğretmenler bu çocukları biraz arkalara oturturlar diye düşünmek istemiyorum. Çünkü bu yapılacak gerçekten o çocuklara en doğru olmayan şey diye düşünüyorum. Bir diğer taraftan genelde her hareketli çocuğun hiperaktif olup olmadığı, her hareketli olan çocuk hiperaktif demek değil. Hiperaktif diyebilmemiz için bir çocuğa iki alanda bozukluk olması lazım. Üç alanın iki alanında. Bunlar ne? Kendi yaşıtları arası, okul ve aile içi. Eğer bir çocuk aile içinde çok hareketli, dikkat eksikliği var, dürtüsel, okulda aynı şekilde ise o zaman buna bu tanı konabilir. Ama sadece evde, diğer yerlerde böyle bir problem yoksa o zaman o problemi evde aramak lazım. Anne baba kavgaları olabilir. Eğer sadece okulda problem var, annesi babası diyor ki evde hayır böyle bir çocuk değil, yaşıtlar arasında değil, o zaman okulda problem aramak lazım. Bunlara genelde bakmak lazım. Bu üç alanın ikisinde bu saymış olduğum bulguların olması gerekli.
Bir diğer taraftan genelde bu çocuklar aşırı hareketliler, kardeş kıskançlığından dolayı olabilir hareketlilik. Üzüntüleri, mutsuzluklarını da bu çocuklar hareketlilik olarak değerlendirebilir. Ama hareketli olan çocuk doğduğu andan itibaren hareketlidir. Sonradan bir çocukta hareketlilik oluyorsa altta bir sebep aramak lazım. Epilepsi, o yüzden EEG çektiririz. Bir sahra nöbeti olup olmadığını dahi test etmek isteriz. Bir kardeş kıskançlığı, yakın zamanda birinin ölümü, ayrılıklar, taciz gibi çeşitli olaylar bile çocukta bir anda hareketlilik, uyku bozuklukları, altına idrar kaçırma gibi çeşitli sorunlar varsa bunun altında bir travmayı aramakta fayda vardır. Bu çocukların en büyük yaşadıkları problem bu rahatsızlıklar nedeniyle de genelde arkadaşlar arasında oyunlara alınmazlar. Okulda hemen fişlenirler. Adları çıkmış 9'a inmez 8'e hesabı. Ne yaparlarsa yapsınlar hiçbir şekilde artık bir türlü aktaramazlar. Hep öyledir. Her türlü problem sanki onlardan çıkmış gibidir. Aile içerisinde genelde itilirler. Genelde aile içerisinde etiketlenebilirler. En büyük problem bu resmen hareketli olup ama yalnız bir şekilde hayatlarını yaşayan çocuklardır. Bu konuya gerçekten dikkat etmek gerekiyor.